Merhabalar çocuklar. Bu bölümde sizinle birlikte Mblock programını öğreneceğiz. Bu videoda sadece Mblock programının arayüzünü tanıyacağız. Ee, nasıl kullanıldığını öğreneceğiz. Mblock programının nasıl indirildiğini ve bilgisayara nasıl kurulduğunu daha önce E B A'dan bir link olarak sizlere göndermiştim. Eğer o videoyu izlemeyen varsa mutlaka o videodan öncelikle Mblock programı nasıl indirilir ve nasıl kurulur bunu izlesinler ve mutlaka bilgisayarı olanlar bu programı bilgisayarlarına kursunlar. Videoyu izledikten sonra da mümkünse uygulama yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi programımıza başlayalım. Mblock programını açtığınız anda Scratch programına çok benzediğini göreceksiniz. Mblock programı zaten Scratch tabanlı bir blok kodlama programı. Ee, burada Scratch'le ne farkı var? Aslında tek farkı şu: Mbot, e, Mblock programı Mbot kitlerini e, kodlayabilmek için geliştirilmiş bir program. Yani buradan Mbot kitleri dediğimiz robot kitlerine bağlanıp onları da kodlayabiliyorsunuz. Ama biz tabii o kısmı değil, normal Scratch'te yapabileceğimiz şeklinde basit oyunlar nasıl yapabiliriz, basit kodlamalar nasıl yapabiliriz bunları göreceğiz. Ama öncelikle programı bir tanıyalım. Şimdi programı e, ilk kurduğunuzda sizin karşınıza İngilizce olarak gelecektir. Lisan bölümünden Türkçeyi seçerek dili olarak Türkçeyi ayarlayabiliyorsunuz. Türkçe dil desteği mevcut. Şimdi program e, açtığınız zaman, bu arada bu eski sürümü, bunun yeni sürümü de var beş nokta sıfır. İkisi de hemen hemen aynı, sadece görüntü olarak birbirlerinden farklılar. Mblock programını açtığımızda kuklamız, yani kuklamızın olduğu sahne bölümümüz, kodları yazacağımız bölüm ve kodların bulunduğu bölümü görüyoruz. Yeşil bayrağa tıkladığımızda kodları çalıştırıyoruz. Kırmızıya bastığımızda ise yazdığımız kodları durduruyoruz. Buradan tıkladığımızda tam ekrana alabiliriz. Diyelim ki bir oyun yaptık ve bunu tam ekranda izlemek istiyoruz. Buradan çıkmak için E S C tuşunu ya da yine buradaki mavi linke tıklamanız gerekli. Butona tıklamanız yeterli. Şimdi biz buradan e, kukla eklemeyi, yeni bir kukla nasıl eklenir, bilgisayardan bir kukla nasıl eklenir bunları göreceğiz ve sahne nasıl yapılır, nasıl değiştirilir bunları öğreneceğiz bu videoda. Kukla ile başlayalım. İlk programı açtığınızda karşınıza gelen kukla panda kuklası. Scratch'te biliyorsunuz kediydi. Burada panda karakteri geliyor. Eğer siz farklı bir kukla seçmek istiyorsanız yeni kukla bölümüne tıklıyorsunuz ve bu bölümden farklı bir kukla seçebilirsiniz. Burada bir sürü kuklanız var. Temanıza göre kukla seçebilirsiniz. Şu an hepsini zaten buradan görüyorum. Aşağıya doğru indiğimde tüm kuklalarımı görebilirim. Herhangi bir tanesini seçiyorum ve tamama tıklıyorum. Ekrana ekleniyor. Şu an iki kuklam oldu. Birinci kuklam hala duruyor. Birinci kuklamı silmek istiyorsam ne yapacağım? Bunun için kuklanızı silmenin birkaç yöntemi var. Birincisi sağ tıklayıp sil demek. Diğer bir yöntem, bakın şu sağ tarafta bir makas işareti var. Makasa tıklayıp kuklanızın üzerine gelip tıkladığınızda kuklanız silinir.
Diğer bir yöntem de şu sağ alt köşede diğer bir görüntüsünün olduğu, sol alt köşede diğer bir görüntüsünün olduğu yerden de sil diyebilirsiniz. Kopyasını çıkart dediğinizde kuklanızdan bir tane daha oluşturmuş oluyorsunuz. Ya da yine buradan damga işaretine tıklayarak kuklanıza gelip tıkladığınızda bir tane daha oluşturmuş oluyorsunuz. Direkt üzerinde oluşturur. Oluşturulmamış gibi gelebilirse bakın tekrar yapıyorum. Tıkladım. Aynen üzerinde oluşturdu ama zaten altta dördüncüyü ekledi. Tutuyorum ve çekiyorum. Burada büyütme ve küçültme var. Kuklamızı büyütebiliriz ya da küçültebiliriz. Bakın tıklıyorum. Kuklam büyüyor ya da yanındakine tıklayıp küçültme simgesine kuklamı küçültebilirim. Eğer siz kendiniz bir kukla çizmek istiyorsanız fırçaya tıklayarak kendiniz buradaki alandan bir kukla e, çizebilirsiniz. Bunun için yine burada Paint programına benzer bir alan sizi karşılıyor. Bu alandan kendiniz bir kukla seçebilirsiniz. Ben çemberi seçtim. İçi dolu, içi boş, içi dolu olsun. Ben şimdi basit bir kukla çizeceğim. Burada renk, e, renkleri de istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Düz çizgiyi seçiyorum. Evet. Tabii burada yeteneğinizin olması gerekiyor. Ee, benim öyle bir iddiam yok. Dolayısıyla bir kukla oluşturuyorum kendime. Küçük basit bir kukla. Dilediğiniz kuklaları buradan oluşturabilirsiniz. Bakın kuklamı oluşturdum ve tekrar dizilere geldim. Kuklam burada oluştu. Yine bu kuklamı da ne yapabilirim? Damgalayıp çoğaltabilirim istersem. Hemen ya da şuradan göstereyim. Sağ tıklayıp kopyasını çıkart yapabilirim. Kendi üzerinde de yine sağ tıklayıp kopyasını çıkart yapabilirim. Başka neler yapabiliyoruz? Kuklayı bilgisayarımdan seç. Tıklıyorum. Eğer siz internetten ya da bilgisayarınızda var olan bir kuklayı kullanmak istiyorsanız bilgisayarınızdan seçebilirsiniz. Bunun için bilgisayarınızda bir kukla olması gerekiyor önceden. Ee, benim şu an öyle bir şeyim yok ama resimlerim var. Resimlerden bir tanesini seçiyorum. Bir resmi de kukla olarak kullanabilirsiniz. Bakın resmim eklendi. Bunu da yine kukla olarak kodlayarak hareket ettirebilirim, oynatabilirim ya da farklı efektler verebilirim. Şurada fotoğraf makinesi işareti var. Buradan kameradan kamerayı açıp kendi fotoğrafınızı ya da çekmek istediğiniz herhangi bir nesnenin fotoğrafını çekip kukla olarak onu da kullanabiliyorsunuz. Ee, siz bunu evde mutlaka deneyin. Peki sahnede neler yapabiliriz? Sahnemizi de yine arka plan sahnemizi de değiştirebiliyoruz. Ben şimdi şuradan kullanmadığım kuklaları, kuklaları siliyorum. Sahnemizi biraz boşaltalım. Sağ tıklıyorum ve siliyorum. Bir tane kuklam kaldı sadece. Sahne bölümüne geldiğiniz zaman Buradan dekorlar bölümünden de yapabilirsiniz ya da buradaki alt bölümden de yapabilirsiniz. İkisini de göstermiş olalım. Ee, yeni dekora tıkladığımız zaman dekoru kütüphaneden seç. Bu programın kendi içerisinde kütüphanesinde belli dekorlar var. Bu dekorları arka plan olarak kullanabiliyorsunuz. Mesela nasıl bir program yapacaksanız, nasıl bir oyun yapacaksanız ve size burada hangi ihtiyacınız varsa, nasıl bir sahne ihtiyacınız varsa onu kullanabilirsiniz. Diyelim ki ben şu caddeyi seçiyorum. Tıkladığım an bakın arka planım ne oldu? Direkt e, değişti. Sahnem değişti. Bu sahne üzerinde de değişiklikler yapabiliriz. Nasıl? Bakın normalde diziler bölümündeydik. Ben sahnemin üzerine tıkladıktan sonra dekorlara geldiğimde dekorlar bölümünden buradan da ne yapabilirim? Mesela atıyorum yolu boyamak istiyorum. Boyayabilirsiniz. Ne yapıyorum? Seçiyorum tabii ki. Şöyle, yani daha doğrusu direkt değil de üzerine herhangi bir nesneyi seçip onu boyayabiliyorsunuz. Mesela farklı bir renge boyayabiliyorum. Peki başka neler yapabiliriz? Şimdi burada boyamak için yalnız dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Az önce olmamasının sebebi oydu. Burada vektör halinde boyayamıyorsunuz. Bit işleme dönüştüre tıklamanız gerekiyor. Buna tıkladığınızda artık boya kutusuyla sahnenizi dilediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Bakın tıkladığım anda tıkladığım yerlerin rengi değişiyor. Yine buradaki fırçayı ya da herhangi bir şeyi kullanarak kendim de sahneye bir şeyler çizebilirim. Sahneniz üzerinden değişiklik de yapabilirsiniz bu şekilde. Yine fırça işaretine tıklarsak ne oluyor? Fırça işaretine tıkladığınızda kendiniz bir sahne çizebilirsiniz. Yani bir oyun tasarlayacaksınız. Sahnenizi de kendiniz yapmak istiyorsanız bunu da kullanabilirsiniz. Mesela boyadım. Daha sonra yuvarlakla farklı bir renk seçiyorum. Kendim bir sahne oluşturduğumu düşünüyorum. Yine buradan silgiyle e, ya da farklı bir renk seçip daha sonra o rengi arka plan renginde boyayarak orayı silmiş gibi yapabilirsiniz. Tabii birbirine e, birleşmemesi gerekiyor. Birleşirse bunu yapamazsınız. Silgiyle yine ne yapabiliyoruz? Silebiliyoruz. Silgimin boyutunu buradan büyütebilirim. Yine arka planınızı dilediğiniz gibi oluşturabilirsiniz. Tabii burada nasıl bir oyun yapacağınız, nasıl bir arka plana ihtiyacınız olduğu önemli. Buna göre sahnenizi kendiniz düzenleyebiliyorsunuz. Ya da dekoru bilgisayarımdan seç diye bir seçenek var. Buraya tıkladığımda da bilgisayarımda var olan bir arka plan resmini dekor olarak kullanabilirim. Tıkladım. Bakın dekor olarak eklendi. Tabii bu resmin sahnenize uygun olması, yani boyut olarak uygun olması da önemli. Onu önceden ayarlamalı ya da boyutlandırmalısınız bu programa uygun olarak. Yine bunun üzerine de değişiklikler yapabilirsiniz. Şimdi bu bölümde sadece genel hatlarıyla programımızı tanıdık. Diziler bölümünden de kodlarımızı yazacağımız kısım, yani kodlarımızı nasıl yazacağız?
E, kodlara nasıl erişeceğiz? Bunları göreceğiz. Ama bunları kodlamaya başlarken, yani küçük bir oyun tasarlayıp kodlamaya başlarken öğreneceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.